Sadece telefondan para kazanmak. Tam merak etmeyin, bir tanesi yeterli. Adama diyorum ki telefondan para kazan, adam diyor ki sadece bir tane telefon var. Önemli değil. Başka birisi çıkıyor diyor ki 10 tane telefon alsam daha çok kazanır mıyım? Hayır, kazanamazsın. Burada kazandıracak olan şey telefon değil. Yine senin zamanın. Birçoğunuz zamanınızı boşa harcıyorsunuz. Düşünsene, Instagram'da boş boş kaydırıyorsun, bir şeyleri beğeniyorsun ama hiçbir şey kazanmıyorsun. Halbuki işte o şeyleri beğenirken para kazanabileceğin bir site mevcut. Evet, gerçekten sadece Instagram'da o kaydırdığın gönderileri beğenerek, o hesapları takip ederek, paylaşımlarına yorum yaparak gelir elde edebiliyorsun. Bunun için girmen gereken web sitesi kazansam.com. Bu web sitesine ilk kayıt olduğunda telefon doğrulaması yapmanı istiyor. Telefon doğrulamanı da yaptıktan sonra sana çeşitli görevler veriyor. Bunları yaptıkça 3 lira, 5 lira, 10 lira, 7 lira, 20 lira diye bakiyeler hesabında birikiyor. Tüm bu bakiyeleri dilediğinde çekebiliyorsun. Bu sitenin nasıl kullanıldığını detaylı olarak anlattığım bir YouTube videom var. Beni takip edip yoruma kazansam yazarsan saniyeler içerisinde özel mesaj olarak göndereceğim.